Türkiye'de bir ilki daha beceriyor bu iktidar. Bir ürüne zam yapılabilir, bunu biliyorum. Ama vergiye zam yapıldığını ilk kez görüyorum. Vergi ürünün fiyatını geçemez. Ürünün fiyatı 5 liraysa vergi 5 lirayı geçemez. Geçmemelidir. Türkiye'ye bakalım. Rakı 85 lira. Vergisi 240 lira. Araba 220 bin lira. Vergisi 248 bin lira. 3 dal sigara. Bir pakette 20 sigara var. 3 dalı sigara, 17 dalı vergi. Asıl bağımlı kim? Sigara içenler, rakı içenler. Devlet mi bağımlı, vatandaş mı bağımlı? Ya 20 tane sigaranın 17'sini devlet içiyor, 3'ünü vatandaş içiyor. E devlet bağımlı olmuş burada. Kim bağımlı? Rakının maliyeti 85 lira, 240 lira vergisi var. Bağımlı olan kim? Ülkeyi yönetenler mi, içenler mi? Aman bu konuda bir şey söylemeyelim, yanlış anlarlar. Neye anlarlarsa anlasınlar. Böyle vergi mi olur? Verginin vergisi mi olur?